Dünyanın dört bir yanında bulunan yılanlar ekosistemde önemli bir rol oynuyor. Ancak onlardan korkanlar için varlıkları bile tedirgin edici olabiliyor. Özellikle de yemek peşinde agresifleştikleri zaman. Asıl soruysa yılanların bazen hadlerini aşmaları. Çoğu hayvan yılanlardan kaçınırken bazıları tehdit edildiklerinde savaşmaktan çekinmez. İşte yılanların yanlış rakibe bulaştığı anlar. Tavuk ve yılan. Kimsenin beklemediği bir andı. Bir anne tavuk ve civcivleri dar bir geçitte bir kral kobrayla sıkışıp kalmıştı. Ölümcül ısırığıyla bilinen bu yılanın avantajlı olması gerekirdi. Ancak anne tavuk kaçmak yerine dimdik durdu. Kanatlarını çırparak ve öfkeyle gagalayarak daha büyük ve korkutucu görünmeye çalıştı. Birçok hayvan yırtıcıları korkutmak için bu numarayı kullanır ve bu durumda işe yaradı. Tavuk geri adım atmayı reddetti. Civcivleri kaçarken yılanı köşeye sıkıştırdı. En korkulan yılanlardan biri olan kobra her zamanki saldırı pozisyonuna bile giremedi. Sonunda saldırmaya çalıştığında tavuk ustalıkla sıyrıldı. Bu bir annenin yavrularını koruma içgüdüsünün ölümcül bir rakibe karşı bile ne kadar güçlü olabileceğinin mükemmel bir örneğiydi. Çayır köpekleri ve yılan. Çayır köpekleri özellikle çok sayıda olduklarında biraz baş belası olabilirler ama pek de tehditkar görünmezler, özellikle de yılanlara karşı. Ne de olsa yılanlar hızla saldırır ve bir çayır köpeğini kolayca yutabilirler. Ancak insanlar burada yanılıyor. Bu küçük hayvanlar göründüklerinden çok daha zeki ve cesurlar. Ayrıca sürekli birbirlerini kollarlar. Discovery Channel'daki bir belgeselde bir yılan bir çayır köpeği kolonisine sızdı. Ancak bu hayvanların keskin duyuları var ve sadece tehlikeyi fark etmekle kalmıyor, özel havlama sesleriyle birbirlerini uyarıyorlar. Yılan yavrulardan birine çok yaklaştığında annesi onu korumak için atıldı. Üstelik bu sıradan bir yılan değildi, bir çıngıraklı yılandı. Zehri, küçük bir çayır köpeğini bırakın bir insanı bile öldürebilecek kadar güçlüydü. Ama anne paniklemedi, ne yapacağını çok iyi biliyordu. Yılanla kafa kafaya savaşmak yerine onu kandırarak peşinden koşturdu ve yavrularının ve grubun geri kalanının saklandığı yuvalardan uzaklaştırdı. Yılanı bölgeden uzaklaştırdıktan sonra herkese güvende olduklarını belirten tehlike geçti sinyalini verdi. Çayır köpeklerinin sanıldığından çok daha zeki oldukları ortaya çıktı. Bal porsuğu ve yılan. Şimdi de korkusuz bal porsuğundan bahsedelim. Yıllar önce viral bir video sayesinde ünlenen bu yaratık hakkında ne kadar şey biliyorsunuz? Kendilerinden çok daha büyük hayvanlarla mücadele eden ve asla kavgadan kaçmayan bal porsukları ünlerini sonuna kadar hak ediyorlar. Ancak bu olayda bal porsuğu bir pitonla karşılaştığında ciddi bir belaya bulaştı.
Bal porsuklarının derisi serttir ancak bu onları pitonların uzmanlık alanı olan boğulmaktan korumaz. Yılan porsuğun etrafına sarıldı ve sıkmaya başladı. Bu kavganın sonu olmalıydı değil mi? Ama öyle olmadı. Tam işler umutsuz görünürken iki çakal sahneye girdi. Piton bal porsuğuna odaklanırken çakallar şanslarını değerlendirip yılanı ısırarak porsuğa kaçması için mükemmel bir fırsat verdiler. Ancak kaçmak yerine bal porsuğu çakallarla işbirliği yaparak pitonu haklamaya karar verdi. Kavga bittikten sonra yemeği paylaşacaklarını düşünebilirsiniz değil mi? Ama hayır, bal porsuğu hayatını kurtaran çakallarla avını paylaşmadı. Firavun faresi ve kobra. Bazı hayvan rekabetleri abartılı görünebilir ancak bunlar son derece gerçektir. Firavun fareleri ve yılanlar arasındaki bitmek bilmeyen kan davası gibi. Bu rekabet o kadar iyi biliniyor ki Pokemon'a bile konu oldu. Ancak bu rekabetin gerçek hayatta nasıl yaşandığını görmek isterseniz Smithsonian Channel bir keresinde bir firavun faresi ile bir kobra arasındaki gergin bir karşılaşmayı kaydetmişti. Aslında bu hesaplaşma firavun faresiyle başlamamıştı. Bir yer sincabının kobraya kafa tutmasıyla başladı. Başlangıçta sincap direndi ancak tereddüt etti. Bu büyük bir hataydı çünkü bir kobranın saldırmak için küçük bir açıklığa ihtiyacı vardır. Tam işler kötüye gitmek üzereyken firavun faresi ortaya çıktı ve her şey değişti. Ormandaki kendi boyutundaki birçok hayvanın aksine firavun faresi hiç korkmadı. Kobranın zehirli olması veya hızlı bir saldırı avantajına sahip olması umurunda değildi. Önemli olan tek şey o bölgede alışılmadık bir ittifak kurdukları sincapları korumaktı. İşin ilginç yanı kobra, firavun faresine bir darbe indirdi ancak bu kavgayı bitirmeye yetmedi. Yılan zehrine karşı doğal olarak dirençli olan firavun faresi darbeyi savuşturdu. Bu savaşı kazanamayacağını anlayan kobra bir round daha riske atmak yerine sıvışmayı seçti. Firavun faresi hayatta kaldı ancak yılanı kovalamaya devam etmemesi gerektiğini biliyordu. Bazen doğada bile kavgalar berabere biter. Gelincik ve yılan. Gelincikler oldukça ilginç yaratıklardır. Genellikle yırtıcı savaşçılar olarak düşünülmeselerdi. Güçleri veya saldırganlıklarıyla bilinen bazı hayvanların aksine gelincikler bu kalıba pek uymazlar. Ama bu sorun değil. Her hayvanın doğuştan savaşçı olması gerekmez. Gelincik ismi yaygın olarak sinsi veya korkak davranışları tanımlamak için kullanıldığından bir gelincin yılandan kaçacağını düşünebilirsiniz. Ancak bu video durumun her zaman böyle olmadığını kanıtlıyor. Burada bir gelincik ve bir yılanın şaşırtıcı derecede gergin bir savaşta kilitlendiğini görüyoruz. Bir ağaç dalında çılgınca bir mücadele içine inip çıkıyorlar. İkisi de geri adım atacak gibi görünmüyor ve gelincik ne kadar çevik ve atılgan olduğunu gösteriyor.
Kavganın sonunda net bir kazanan olmasa da kesin olan bir şey var. Bu küçük yaratık kendini savunma konusunda çoğu insanın beklediğinden çok daha yetenekli. Hatta gelinciklerin başka zamanlarda yılanları öldürdüğü ve hatta yediği bile belgelenmiştir. Yılanın başının arkasını ısırarak hareketsiz hale getirdikleri özel bir avlanma tekniği kullanırlar. Fırsat bulduklarında yılanı sürükleyerek muhtemelen daha sonra tüketmek üzere saklarlar. Bu, küçük boyutlarına rağmen zehirli olanlar da dahil olmak üzere kendilerinden daha büyük yaratıklarla başa çıkmakta sorun yaşamadıklarını gösteriyor. Sincap ve yılan. Şimdi de beklenmedik bir hayvanın yılana meydan okuduğunu görüyoruz. Bu seferki bir sincap. Başlangıçta pek bir şey olmuyor. Yılan sadece yatıyor ve sincap da hemen yanında hiç rahatsız olmamış gibi oturuyor. Derken işler değişti. Yılan hareket etmeye başlıyor ve diğer sincaplara biraz fazla yaklaşıyor. İşte o zaman bu küçük adam çileden çıkıyor. Yılanın hızlı saldırı yeteneği sayesinde avantajlı olduğunu düşünebilirsiniz ama hiç ürkmüş bir sincap gördünüz mü? Bu hayvanlar inanılmaz derecede hızlıdırlar. Sincap hızlı vurkaç hareketleriyle yılanın yanlış yere geldiğini anlamasını sağlıyor. Ne açıdan bakarsanız bakın bu sincap geri adım atmıyor ve yılan kolay bir av olmayacak. Bununla birlikte sincaplar iyi mücadele sergileyebilseler de genellikle çoğu yılana karşı pek şansları yoktur. Hatta çoğu zaman yılanlara yem olurlar. Ancak arada bir durum uygun olduğunda bu küçük tüylü savaşçılar aç bir yılan için gerçek bir sorun olabilirler. Tavşan ve yılan. Bir tavşanın kendini nasıl savunup bir yılanı yenebileceğini düşünüyor olabilirsiniz. Ne de olsa yılanlar tavşanları yerler. Onları kolayca yakalayıp alt edebilirler. Tabii tavşan yeterince hızlı kaçamazsa. Ama göreceğiniz gibi her şey göründüğü kadar basit değil. Bu inanılmaz videoda tavşanlar büyük bir tehlike altında. Yılan tavşan yuvasına sızmış ve yavrulardan birini sıkıştırıyor. Zavallı yavrunun annesine nasıl yalvardığını duyabilirsiniz. İzleyen insanlar müdahale etmiyor ve durum umutsuz görünüyor. Ama sonra anne tavşan içeri dalıyor ve yavrusunu kurtarmak için yılanla kafa kafaya mücadeleye giriyor. Muhtemelen daha önce bu kadar kızgın bir tavşan görmemişsinizdir. Aslında sanıldığından çok daha yırtıcıdırlar. Öfkeli bir boksörden, hatta bir bal porsuğundan bile daha hırslı olan anne tavşan, yılanı bahçenin her yerinde kovalıyor ve yavrularına geri dönmemesini sağlıyor. Yılanın birkaç kez geri çekildiğini görüyoruz ancak tavşan pes etmiyor. Bu, bir annenin yavrularını en zehirli sürüngenlerden bile koruyabileceğini gösteriyor. Şahin ve yılan. Yılanlar ekosistemlerindeki en üst yırtıcılar olduklarını düşünebilirler ancak gerçek şu ki yenilmez değiller. Yetenekli avcılar oldukları kesin ancak bu alt edilemeyecekleri veya hatta öldürülemeyecekleri anlamına gelmez. Ve bu yılan bu dersi zor yoldan öğrendi. Kendini yılanlara saldırmaktan çekinmeyen kızıl kuyruklu bir şahin tarafından tuzağa düşürülmüş buldu. Şahinler keskin pençelerini kullanarak avlarını yukarıdan kaparlar. Bu sayede yılanın dişlerini ve zehrini uzak tutarlar.
Bu şahin yılanı kıskaca almıştı ve yılan mücadele etmeye çalışsa da şahin onu kolayca alt etti. Yırtıcılıkta boyut önemlidir. Özellikle de avcı bir şahin kadar yetenekliyse. Bu yılanın günü değildi ve sonunda genellikle olduğu gibi şahin galip geldi. Varan ve kobra. Firavun faresi gibi bazı hayvanlar yılanlarla başa çıkmak ve neredeyse her şeye dayanmak için yaratılmış gibidir. Varanlar da bu hayvanlardan biri. En tehlikeli yılanlara, hatta kara kobralara bile kafa tutacak kadar dayanıklıdırlar. Bu dövüş, size gösterdiğimiz diğer vahşi savaşlar kadar dramatik olmayabilir ancak yine de bir varanın zehirli bir yılanla nasıl başa çıkabileceğini gösteriyor. Hatta varan, kobradan bir ısırık alıyor ve yılanın yapabileceği pek bir şey yok. Sadece saldırmak ve en iyisini ummak. Peki yılanın zehri onu yiyen varanı neden etkilemiyor? Varanlar, özellikle komodo ejderi gibi bazı türler, yılan zehrine karşı doğal bir dirence sahiptir. Bağışıklık sistemleri bazı yılanların zehirlerine karşı koyacak şekilde evrimleşmiştir. Bu, diğer canlılar için ölümcül olabilecek ısırıklardan kurtulmalarını sağlar. Bu direncin, kalın derilerinden ve zehri etkisiz hale getirmeye yardımcı olan güçlü bağışıklık tepkilerinden kaynaklandığı düşünülmektedir. Diğer durumda varanlar ayrıca zehirli yaratıkları zararlı etkiler görmeden işleyebilen çok güçlü bir sindirim sistemine sahiptir. Köpekler ve yılan. Sıradaki video, yılanların ve köpeklerin karşı karşıya geldiği farklı anları gösteriyor. Ancak asıl soru şu: köpekler yılanları durdurmada gerçekten iyi mi? Çoğu durumda evet ve bunun birkaç önemli sebebi var. İlk olarak köpeklerin süper güçlü duyuları vardır, özellikle de koku alma duyuları. Bu, sahipleri fark etmese bile tehlikeli bir yılanın yakında olduğunu hissetmelerine yardımcı olur. Köpeklerin sahiplerini görmedikleri bir yılandan kurtarmak için atıldığı videolar var. Buna ek olarak köpeklerin güçlü ısırıkları vardır. Videoda görüleceği üzere yılanı ısırıp sallayarak savaşmasını zorlaştırırlar. Ancak dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Eğer yılan zehirliyse köpeğin dikkatli olması gerekir. Çoğu köpek zehre karşı bağışık değildir. Bu yüzden yine de zarar görebilirler. Yine de birçok köpek bir yılanın tehlikeli olabileceğini bildikleri için harekete geçecek ve ailelerini korumak için ellerinden geleni yapacaktır. Hatta bazı köpek ırkları gerektiğinde yılanları bulup etkisiz hale getirmek için özel olarak eğitilir. Dev çıyan ve yılan. Sıradaki hikaye biraz rahatsız edici olabilir. Şimdiden uyaralım. Bir yılan dev bir çıyanla karşılaştığında lezzetli bir yemek bulduğunu düşündü. Ancak daha sonra olanlar beklenmedikti. Yılan yemeğe dönüştü. Uygun durumda yılanlara saldırmaktan çekinmeyen dev çıyan durumu tersine çevirmeyi başardı. Evet, iğrenç ama sizi uyarmıştım. Daha da çılgıncası dev çıyanlar zehirlidir. Yani zehirli bir yılanla başa baş mücadele edebilirler. Ancak bu zehir değil, bir ısırık savaşıydı.
İşleri daha da rahatsız edici hale getirmek için başka bir hikaye daha var. Bir dev çıyan, yılan yumurtlarken bir yılanı yemiş. En savunmasız olduğu anda bir yılana saldırmak. Bu gerçekten vahşice. Bu, hayvanlar aleminin zaman zaman ne kadar acımasız bir yer olabileceğinin sert bir hatırası. Sekreter kuşu ve yılan. Sekreter kuşu hakkında pek bir şey bilmiyor olabilirsiniz ancak kesinlikle yılanların korkması gereken bir kuş. Bu kuş, yılanları avlamak için yaratılmış gibidir ve bunu her zaman gösterir. Latince adı bile yılan avcısı anlamına gelir. Kulağa oldukça sert geliyor değil mi? Ve bu kuşu hareket halinde izlerseniz adı kadar sert olduğunu görürsünüz. Sekreter kuşu çoğunlukla gökyüzünde uçmak yerine yerde zaman geçirdiği için sık sık yılanlarla karşı karşıya gelir. Bu kuşu bu kadar özel yapan şey benzersiz görüntüsü ve davranışıdır. Bu da onu kuş severler arasında favori haline getirmiştir. Ayrıca Afrika'nın inanılmaz biyoçeşitliliğini simgeliyor. Ağırlıklı olarak böcekler, kemirgenler, küçük sürüngenler ve memelilerle beslenir. Ancak özellikle yılanları tek bir ezici darbeyle haklama yeteneğiyle ünlüdür. Birçok Afrika kültüründe sekreter kuşu güç ve koruma sembolü olarak görülür. Hatta Sudan ve Güney Afrika'nın armalarında bile yer alır. Uyanıklığını ve gücünü temsil eder. Boyutu ve yetenekleriyle bu kuş yılanlar için bir kabustur. Bu yüzden muhtemelen dünyanın her yerinde dolaşmadığı için şükretmeliler. Kirpi ve yılan. Yılanların kirpilerden, kirpilerin vücudunu kaplayan keskin dikenler sebebiyle uzak durduğunu düşünebilirsiniz. Yılanların dikenli savunmayla başa çıkmakta zorlandığı doğru olsa da hikayenin devamı var. Bilmiyor olabileceğiniz şey, kirpilerin zehre karşı benzersiz bir yeteneğe sahip olmasıdır. Birçok yılan türü avlarını hareketsiz hale getirmek veya öldürmek için zehirlerine güvenir. Ancak bu, kirpileri aynı şekilde etkilemez. Hatta kirpiler, dünyanın en tehlikeli yılanlarından bazılarının zehirleri de dahil olmak üzere birçok zehir türüne karşı bağışıktır. Zehri bir kral kobra veya bir taypan olsun, kirpiler ısırıklarının ölümcül etkilerinden kaçınabilirler. Bu bağışıklık, vücutlarındaki özel bir proteinden kaynaklanır. Bu protein onları zehirden korur. Dayanıklılıklarına ek olarak kirpiler arsenik zehirlenmesine bile direnebilirler. Arseniğin diğer canlılar için ne kadar zehirli olduğu düşünüldüğünde bu neredeyse inanılmaz bir başarı. Ancak videodaki yılan yine de kirpiyi takip etti. Doğal savunmaları ve zehir direnci olan bir yaratığın peşine düşerek akılsızca bir şey yaptı. Klip kimin hayatta kaldığını göremeden kesildiği için sonucu bilmesek de kesin olan bir şey var. Bu, yılanın şimdiye kadar karşılaştığı en zorlu mücadeleydi.